Mersin'in tanınmış isimlerinden Hamit Tuna'nın annesi vefat etti. Mersin Toroslar ilçesinde üç dönem M H P'den belediye başkanlığı yapan ve son yerel seçimde Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Hamit Tuna'nın annesi Cennet Tuna vefat etti. Merhume Cennet Tuna, Yalınayak Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cennet Tuna'nın cenaze törenine kent protokolünün bazı üyeleri, M H P camiası ve çok sayıda vatandaş katılırken, koronavirüs önlemleri nedeniyle törene gelemeyen birçok kişi de çelenk göndererek Hamit Tuna'nın acısını paylaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Alpay Antmen, belediyelerin engellenmelerine rağmen hizmetteki başarısı ve iktidar tarafından belediye yönetimlerine çıkarılan mevcut zorluklar hakkında C H P Mersin İl Başkanlığı'nda basın açıklaması yaptı.
Bu salgın döneminde bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler bu kriz ortamında ne yaptılar? Tarih bunu yazacak, tarih bunu altın harflerle işleyecek diye düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler halka para yardımı yaptı. Halka bedava ekmek ve gıda dağıttı. Elektrik, su, gaz borçları ertelendi ve bazı belediyeler tarafından da kısmen karşılandı. Vatandaşa bedava maske ve temizlik malzemesi sağladı ve kapılarına kadar teslim etti bunları. Peki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu tarihi hizmetleri yaparken A K P ne yapıyordu? Uçak bileti vergisini indirdi arkadaşlar. Otel ücretlerine indirime gitti. Bir de büyük yandaş holdinglere nakit akışı yaptı. Komediye bakar mısınız? Sokağa çıkma yasağı varken kim uçağa binecek, kim yasakken otele, tatile gidecek? Ama en önemlisi pandeminin ilk günlerinde tavan yaptığı dönemde bu iktidar maske bile dağıtamadı. Önce paralı dediler, sonra satamazsınız dediler, P T T dağıtacak dediler. Evet, bu arada P T T çalışan arkadaşlarımıza, kargoda çalışan arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler etmemiz gerekiyor. Sağlık çalışanlarımıza, eczacılarımıza, diş hekimlerimize, başta doktorlar olmak üzere hemşehrilerimize, hatta hastane temizlik içi, temizlik işlerine kadar hepsine şükran borçluyuz. Görevlerini üstün bir feragatta yaptılar. Evet, P T T dağıtacak, dağıtacak maskeler dediler, dağıtamadılar. Eczaneler dağıtacak dediler, bu da fiyaskoyla sonuçlandı. En son çare yeniden paralı olsun dediler. Allah'tan salgın biraz hafifledi ve Allah'tan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler insanlarımızı maskesiz bırakmadı.
Bunlar beş koyunu bile güdemez diyen bu sığ zihniyet beş maskeyi bile dağıtmaktan aciz olduğunu bütün halkımıza gösterdi. Bu da yetmezmiş gibi belediyelerin, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yardımlarına el koydular, engel oldular. Mersin halkı şahit. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ekmek dağıtmasına izin vermediler. Halkın ekmeğiyle oynadılar. Sokağa çıkma yasağı zamanında sokağa çıkmak yasak iken Mersin Büyükşehir Belediyesi ekmek dağıtmak isterken bunun engellendiğini, A K P'nin bunu engellediğini, halkın ekmeğiyle oynadığını tarihe not düşürüyoruz. Halkımız bunu biliyor, bunun da hesabını soracak. Soruyorum tekrar, söyler misiniz hangi vicdan ekmeğe el koyabilir? Vatandaşın ekmeğinden, vatandaşın kursağına girecek bir lokmadan ne istediklerini ben çok merak ediyorum. Ha, nedeni belli. Çünkü siyasi hesapları halkın sağlığının önüne geçti. İktidara yarar olan her şey vatandaşa zarar hale geldi. İktidar virüsten Türkiye için şu an daha tehlikeli bir haldedir. Çünkü onlar da biliyorlar, halk artık onları istemiyor. Gidecekler. Seçimle gidecekler. Bakınız değerli basın mensupları, geçtiğimiz günlerde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer Belediye Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Yapılan toplantıda iki yüz elli milyon liralık borçlanma talebi A K P ve M H P'li üyelerin oylarıyla reddedildi. O para niçin isteniliyor? Bunu düşünmek lazım. Merkezi bütçeden belediye bütçelerine gelen paralar kısıtlandı. Yine MESKİ için talep edilen yüz milyon lira borçlanma talebi de reddedildi. Yani Mersin için, Mersin'e hizmet etmek için istenen o paralara A K P ve M H P izin vermedi. Borçlanma taleplerini ve borçlanmayı her partiden bütün belediyeler yapılıyor. A K P'li ve M H P'liler Türkiye'de her yerde borçlanma yetkisi aldı. Almaları lazımsa alsınlar ama doğru yere kullansınlar. Mersin'e gelince bunun adı ikiyüzlülüktür. İkiyüzlülük Mersin'de devreye girdi ve belediye meclisinde inatla hayır oyu vereceğiz dediler ve Mersin'in geleceğine hayır dediler. Çok açık ve net söylüyorum. Bunun hesabını Mersin halkına veremezler, veremeyecekler. otuz bir Mart'ta bir yıl önce yaklaşık Türkiye'de ve en son yenilenen İstanbul seçimlerinde iki kere çok ağır ders aldılar. Bu yetmedi, yetmediğini görüyoruz.
İlk genel seçimlerde de vatandaş son dersi mutlaka verecek ve ekmeğine göz diken bu zihniyetten bunun hesabını soracaktır.
Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak, İçel T V'de tartışma programına katıldı. Gültak, gündemde tartışılmaya devam eden konular hakkında konuştu.
Borçlanma e, toplantısının olacağını aslında biz yaklaşık iki hafta önceden duymuştuk bir şekilde böyle bir hazırlık olduğunu. Ve işin ilginç tarafı tüm Türkiye'de on bir tane e, C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aynı anda valiliklere başlaya, başvurarak olağanüstü toplantı isteyip ve hepsinin de gündeminde borçlanma olması işin aslında e, bir tesadüf olmadığını da ortaya koymuştu. O gün aslında çok da rahat, her zamanki gibi <laughs> güler yüzlü, mütevazi halimizde mecliste oturuyorduk. Fakat meclisin tansiyonu bir anda yükselmeye başladı. Burada da meclisi, ben de bir meclis yönetiyorum. Akdeniz Belediyesi meclisini yönetiyorum. Tansiyon yükseldiğinde hem Cumhur İttifakı'nın hem Millet İttifakı'nın meclis üyelerini bir şekilde sakinleştirmeye, onları moralini düzelterek, onlara şaka yaparak, espri yaparak daha sakin olmalarını sağlamak benim görevim. Çünkü orada ben meclis başkanıyım. Bir tarafı tutamam. Ha, kendimi ifade ederim, kendimle ilgili sorunları ifade ederim. Yaptığım çalışmaları tabii ki ifade ederim. Ama gelen eleştirileri de makul ve mantıklı bir şekilde cevaplarım. Ama hani siz işi bilmiyorsunuz, hele bir dersinizi çalışın gelin. Öğlen arası bir gelin, diyaloğa açın, ben biraz konuşalım da öğreteyim. Siz niye bunları yapıyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz gibi meclis üyelerini ve belediye başkanlarını tabii ki azarlanır şekilde konuşularak olayın tansiyonu zaten yükseldi. Ben de sakin sakin şunu anlatmaya çalışıyordum o gün mecliste. Borçlanma geçmezse hizmetler durur. Borçlanma geçmezse maaşları ödeyemem mantığının doğru bir mantık olmadığını ve böyle bir şekilde e, belediyenin yönetilmeyeceğini anlattım. Bunu anlatırken tabii ki demek ki anlıyorum, karşı tarafın amacı bu. O amacın önüne set çekince halkın önünde bundan dolayı reaksiyon arttı ve karşılıklı diyaloglar gerçekleşti. Sadece ve sadece hata yaptığımızdan veya duruşumuzdan veya bir şeyi yanlış anlaşışımızdan değil, gerginlik esnasında başkanla ilgili psikolojisi bozulmuş dedim. Bu doğru bir kelime değildi. Bu e, hoş olmadı. Benim açımdan, benim gibi mütevazi bir insanın söylemesi doğru olmadı. Onun dışında duruşumuz, konuşmalarımız, eleştirilerimiz, yaptığımız her türlü hareket orada doğal, normal ve kamu adınaydı. Ve ben kendi belediyemden bahsettim. Ben de borç ödüyorum.
Aylık iki buçuk ile üç buçuk milyon arası her ay benim İller Bankası'ndan kesintim oluyor. on dört ayla çarptığınızda iki buçuktan çarpsanız otuz milyon borç ödedim ben.
Evet.
Bu ay benim üç nokta bir milyon param geldi İller Bankası'ndan. Çıplak maaşlar dört nokta iki milyondu. Yani eksi bir nokta bir milyondaydık. Ödedik maaşlarımızı. Niye ödedik? Çünkü Mayıs ve Kasım ayında biz vergilerimizi yüzde altmış beş arttırmışız. Bu neyle olur biliyor musunuz? Bu güvenle olur. Bu çalışmayla olur. Sokakta, pazarda, çarşıda fiziki ortamları değiştirmekle olur. İnsanlara dokunmakla olur. Ha derler ki insanlar, ya verdiğimiz der bize geri dönüyor. Biz bunu yaparak artırdık. Yoksa iktidar partisiyim. Her sıkıştığımızda e, bakanlıkların birer tane çek almadım veya bir banka hesap numarasına para gelmedi. Böyle bir şey yok. Güven önemli bir duygu, doğrudur. Ama güveni sağlarken mesela bir bankaya gittiniz, kredi çekeceksiniz. Bana güvenin, borç para verin dedikleri zaman <laughs> veriyorlar mı?
Hayır.
Vermiyorlar. Diyorlar tamam sen iyi bir insana benziyorsun. Mesela kendi üzerimden gideyim. Eczacısın, şusun, busun, tanınmış bir insansın ama hani istediğin para karşılığında bize ne vereceksin? Hele bir anlat şu derdini, borç niye istiyorsun diye soruyorlar, değil mi? Dolayısıyla bu tür işlerde güvenden çok pratiğe ve zemine bakmak gerekir. Mesela ben de borçlandım geçen sene. Ve borçlanmanın sonucunda on milyon borçlandık. İşte borcu kullanmadığını söyledi Sayın Vahap Seçer. Ben de kullanmadım. Hatta yedi sekiz ay hiç kullanmadım ben aldığım borcu.
Evet.
Peki borçlanmam nasıl geçti benim? Belediyemden biliyor musunuz? Asfalt ve kaldırım çalışmalarında kullanılmak üzere diye geçti.
Bu belirtilerek borçlanıldı.
Evet, meclis kararı böyle geçti. Dolayısıyla biz şunu istedik aslında. Cumartesi günkü çalışmada evet başkanımız anlattı. Süt dağıttığını, hijyen dağıt, paketi dağıttığını, sosyal projelerini anlattı. Güzel. Teşekkür ediyoruz kendine. Allah razı olsun. Taş taş üstüne koyan çok teşekkür ediyoruz kamuoyuna. Biz bunları küçümsemiyoruz. Dershanelerden, öğrencilerden bahsetti. Doğru. Ama biz böyle değil de bunları anlattıktan sonra benim bu bir yıl içinde pandemiden de kaynaklı sıkıntılardan yapacağım projeler vardı. Neyi mesela? Örnek veriyorum. beş tane battı çıktı yapacağım. Maliyeti şu. Benim daha önce de bütün alma noktasında petrol ofisinden asfalt çalışmalarında kullanmak için yine borçlanma istedik. Yine o dönemde biz aktif olduk. Cumhur İttifakı olarak. Başını ben çektim. Yine o konuda borçlanmasına izin verdik. Sıkıntılıydı. Yine izin çıktı o konuda. İşte ben şu kadar asfalt, kilometre asfalt yapacağım. Bütün peşin parayla alınıyor. Benim şu kadar bütün parasına ihtiyacım var. Gibi yani örneklendirilebilir. bir, iki, üç, dört projeler şunlar, yapılacak il, ilçeler neyse bunlar, miktarları bunlar, toplam iki yüz elli milyon.
Evet.
Buralarda kullanmak şartıyla Destek istiyorum deseydi inanın ki problem olmazdı.
Türkiye'deki koronavirüs salgını sürecinde on bir Mart'tan bu yana iki aylık verileri inceleyen araştırma bu süreçte en fazla kitap alışverişi yapan şehirleri İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Kocaeli, Antalya, Mersin, Konya, Adana, Kayseri olarak açıkladı. Araştırma, kitapseverler için pandemi günlerinde kitap alışverişlerinde neler değişti sorusuna yanıt verecek nitelikte bir tablo çıkardı. İstatistikler, internetten kitap siparişi verenlerin büyük çoğunluğunun yirmi beş otuz dört yaş aralığında toplandığını gösteriyor. Ayrıca sipariş veren kitapseverlerin yüzde altmışının kadın olması, artık kadınların kitap okuma alanındaki liderliğini pekiştiren bir rakam oldu. Pandemi dönemine ilişkin ortaya çıkan bir diğer veri ise, en çok kitap siparişi verilen illerin İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Kocaeli, Antalya, Mersin, Konya, Adana, Kayseri şeklinde sıralandı. Nüfusa göre en çok kitapseverlerin bulunduğu iller ise sırasıyla Bursa, Bilecik, Ankara, Kocaeli, Eskişehir, Yalova, Karabük, Denizli, Balıkesir ve Erzincan oldu. Pandemi döneminde en çok satan kitap, Bir Ömür Nasıl Yaşanır? İlber Ortaylı. Pandemi döneminde en çok okunan yazarsa Sabahattin Ali oldu. Mersin'de koronavirüs salgınıyla mücadelenin ön saflarında yer alan sağlık çalışanları sergi ve bağışla moral buldu. Uluslararası Kültür Sanat Topluluğu Ekoturizm Derneği, uluslararası üye sanatçılarının yaptığı yüzün üzerinde eseri Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık çalışanları için sergiledi. Sergide yer alan eserlerin tamamı da hastaneye bağışlandı.
Biz iki yüz kişilik USART, Uluslararası Kültür ve Sanat Ekoturizm Derneği'yiz. iki yüz kişilik öğretim görevlisi hocalarımızdan oluşuyor derneğimiz. Biz arkadaşlarla konuşurken şöyle bir şey söyledik. Bu süreçte biz neler yapabiliriz sanat adına? Ee, biz de hastanemizde bize bu fırsatı verdikleri için teşekkür ediyoruz. Sağlık çalışanlarımıza, pandemi kahramanlarımıza birer sergi yapalım istedik. Duygu ve düşüncelerimizi onlarla paylaşalım. Onların yanında olduğumuzu hissetsinler istedik. Burada iki yüz öğretim görevlisi hocalarımızın karma eserleri var. Şu ana kadar yüz on üç tane eser, arkadaşlarımız eser gönderdi. Hala gelmeye devam ediyor. Bu sergi seyire kapalıdır. Sadece burada çalışan arkadaşlarımıza hitaben açtık biz bu sergiyi.
Bugün Mersin'de şehir hastanemizde tablolarda, resimlerde yapılan çalışmalarla Koronavirüsle mücadele kapsamında sağlık personeline desteklerini, duygularını ifade etmek için böyle bir çalışmayı yapmış arkadaşlarımız. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizi her sahada, her zeminde yalnız bırakmayan tüm halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ancak bugün bu anlamlı günde gerçekten e, ruhlarımızın inceldiği, hassaslaştığı bir dönemde toplumun her kesiminden destek almanın duygusunu ancak bu duyguyu yaşayan insanlar bilir.
Liselere geçiş sınavında Mersin'in yedi ilçesinde öğrencilerin kullanacağı cerrahi maskelerin üretimi Erdemli Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nce gerçekleştiriliyor. yirmi Haziran'da yapılacak sınavda yedi ilçede kullanılacak otuz altı bin iki yüz yirmi adet cerrahi maske usta öğrenciler tarafından hazırlanıyor.
yirmi Haziran'da düzenlenecek olan L Y S sınavında ilçemiz ve ilçemizin batısındaki bulunan Silifke, Gülnar, Anamur, Mut, Bozyazı, Aydıncık gibi yedi tane ilçenin sınavındaki kullanılacak olan cerrahi maskeleri ilçemizde Halk Eğitim Merkezi olarak veriyoruz ve ilimizin talimatıyla bu olayı gerçekleştiriyoruz ve ödemeyi tamamen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanacak. Arkadaşlarımıza imza karşı teslim ediyoruz. E, kurumların toplam otuz altı bin iki yüz yirmi tane e, teslim edeceğiz. İlimizde yaklaşık yüz elli bin maske teslim edilecek. Bunun otuz altı bin tanesini biz teslim edeceğiz. iki yüz elli bin tane maske üreterek bu zorlu süreçte ülkemize katkı sunduğumuzdan dolayı, bu kadar maske ürettiğimizden dolayı Erdemli Halk Eğitim Merkezi olarak bunun gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Ve bu manada da bu vesileyle de çalışan bütün arkadaşlarımıza, görev alan, özellikle işin mutfağında çalışan usta arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz.
yirmi Haziran'da yapılacak olan liselere giriş sınavında öğrencilerimize tek kullanımlık maskeyi sınava girmeden önce dışarıda teslim edeceğiz. Öğrencilerimiz bu maskeyi liselere giriş sınavında kullanacaklar.
Mersin'de trafik polisleri son üç ayda yaptığı uygulamalarla gürültüye neden olan abartı egzoz takılı yüzün üzerinde aracı trafikten men etti. Mersin Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşlardan gelen şikayetler üzerine modifiye araçlar ve motosikletliler üzerinde uygulamalarını arttırdı.
Özellikle ek egzoz takılan araçları ve motosikletleri belirleyen trafik ekipleri uygulama noktasında yaptığı incelemeyle araçları trafikten men ediyor. Son üç ayda yüzün üzerinde aracı trafikten men eden ekipler sürücülere de ceza yazıyor. yirmi iki Mart'ta başlayan sıkı denetimlerle vatandaşların büyük tepkisini çeken araçlar tek tek tespit edilirken uygulama noktalarında özellikle egzoz kontrolü yapılıyor. yirmi iki Mart yirmi Mayıs tarihlerinde yapılan on dört bin yüz otuz dokuz denetimde abart egzoz bulunan yüz iki otomobille motosiklet trafikten men edilirken sürücülerine idari para cezası kesildi. Bu denetimlerde iki bin dört yüz yetmiş dokuz araç sürücüsüne de başka nedenlerden dolayı para cezası kesilirken eksiklikleri bulunan dört yüz kırk altı araç trafikten men edildi.